Devre elemanlarının, komponentlerin şemalar dediğimiz iki elektronikçi yan yana geldiğinde hiç aynı dili konuşmasalar bile yaptıkları devre şemalarını birbirlerine göstererek ne yapmak istediklerini birbirleri çok rahat bir şekilde anlayabilirler. İşte burada bazı sembolleri kullanıyoruz ve bu sembollerde bazı komponentlerin simgeselleştirilmiş halleri mevcut diyebiliriz. Bu görselde mesela RV1 potansiyometre, RV2 potansiyometre dediğimiz iki tane komponentimiz var. İkisi arasında biri zikzaklı ve biri dikdörtgen şeklinde geliyor. Bu potansiyometrelerden biri Uluslararası Elektroteknik Komisyonu tarafından kullanılan potansiyometre şekli dikdörtgen olan. Zikzaklı olan ise ABD standartlarında kullanılan potansiyometre türü diyebiliriz. Ama ikisini de temsil ettiği şey aslında potansiyometre. Onun dışında R1, R2 diye adlandırdığımız dirençlerde de aynı durumu görebiliriz. Diyotlarımızı D harfiyle, butonlarımızı SW switch olarak adlandırıyoruz. Kondansatörlerimizin kutuplu olanları var. C2'de polarite işareti var sağ tarafta. C1 kutupsuz kondansatörümüz, monojakımız, entegrelerimiz, U1A gibi çeşitli komponentlerimiz mevcut. Daha fazla şemalarda kullanılan elektronik komponentlerin tabii ki çok fazla çeşidi var. Bunları internetten de farklı komponentlerin sembollerini inceleyebilirsiniz.